İyi geceler çok kıymetli takipçilerim. Bugün günlerden yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi üç Cuma, saat şu an üç otuz. Yapay zeka algoritmalarını kullanarak bazı hisselerin gelecek tahminlerine bakalım. E Z nokta I S Haftalık tahmini seksen beş virgül on bir T L T K F N nokta I S Haftalık tahmini kırk iki virgül on sekiz Tilakınz nokta I S Haftalık tahmini seksen virgül elli iki Tilengin nokta I S Haftalık tahmini on dört virgül on bir T L Verus nokta I S Haftalık tahmini yüz elli altı virgül otuz Tilaksa nokta I S Haftalık tahmini doksan virgül kırk dört Tileydem nokta I S Haftalık tahmini on sekiz virgül seksen Tilistimris. Haftalık tahmini otuz üç virgül otuz dokuz Tulözgio nokta I S Haftalık tahmini dört virgül yetmiş dokuz Tülülüs nokta I S Haftalık tahmini on dört T L bir kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye bye.